Bugünkü şeref konuğumuz Profesör Doktor Haydar Baş Bey'i konuk ediyoruz. Kendilerine sevgi ve saygılarımla selamlarımı arz ediyorum. Bize üniversitenin kapılarını açan Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Hasan Gönen Beyefendi'ye, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Adnan Konuk, Profesör Doktor İlhami Ünlüoğlu, Profesör Doktor Bahattin Acat hocalarımıza ve bunların şahsında tüm akademik personelimize, Kongre ve Kültür Merkezi'nin müdürü Ufuk Şener Beyefendi'ye, Osman Gazi Üniversitesi'nin güler yüzlü tüm personeline en içten sevgi ve saygılarımı arz ediyorum. Eskişehir zengin kültürü, iki tane üniversitesi, maden yataklarıyla ünlü bir şehrimiz, bir cumhuriyet şehri. Seyit Gazi Kırıkkale ilçesinde bor yatakları var. Kaymaz'da altın var, krom var, manyezit var, kömür var. Dünya rezervinin yüzde kırkını oluşturan bor madeni Eskişehir topraklarında. İlk devrim otomobili Eskişehir'de yapıldı. Haydar Başbey o yüzden diyor, yeraltı kaynakları çok zengin, yerüstü kaynakları çok zengin. Ben bu millete kıyamete kadar bakarım diyor, bu yüzden diyor. Buna güvenerek bakıyor, bu millete güveniyor. İçinde bulunduğumuz Osman Gazi Üniversitesi'ne komşu hemen şurada Karacaşehir Kalesi'nde Osmanlı e, içinde bulunduğumuz üniversitesinin ismini taşıyan Osman Gazi adına ilk hutbe burada gerçekleştirildi, yapıldı. Gümüş sikke basıldı ve Osmanlı İmparatorluğu devlet statüsüne bu topraklarda kavuşmuştur. Ee, Ehl-i Beyt'in nefesini arkasına alan Osmanlı tüm dünyaya güveni, adaleti, huzuru ve insan haklarını getirmiştir. Ne zaman yüzünü ıslahat fermanı, tazminatla birlikte Ehl-i Beyt'in arkasını dönmesiyle de maalesef tarih sahnesinden ayrılmış, günümüzde tüm dünyada kan ve gözyaşı hakim olmuştur. Bugün yirmi iki tane İslam ülkesinin sınırları değişirken insansız NATO, insansız hava araçları Müslümanları katletmekte, Fransa Mali'ye çıkartma yapmakta, komşumuz Suriye'de kan ve gözyaşı devam etmektedir. Milli duruş içerisinde Ehl-i Beyt nefesini alan bu milletin arkasını alarak tekrar dünyaya adaleti ve güveni getireceğini ben bu salondaki gözlerdeki kıvılcımlardan anlıyorum. Dünyayı Türkleştiren ve Müslümanlaştıran, Ehl-i Beyt nefesi taşıyan Horasan erenleri Hacı Bektaş Veli, Hacı Bayram Veli, Eskişehir'de de Sucaattin Veli Hazretleri bir anlamda burayı Müslümanlaştırırken aynı zamanda Balkanları da Türkleştirdiler ve Müslümanlaştırdılar. Sucaattin Veli Hazretleri Türkiye Cumhuriyeti'ni kuracak olan Mustafa Kemal'in doğduğu Balkanların da Müslümanlaşmasını sağladı.
Atatürk'ün Eskişehir'le söyledikleri aynı zamanda arkadaşlarımız şuraya da yansıtmışlar. Eskişehir'i ve Eskişehir'i çok iyi tanırım. Milli mücadele yıllarında büyük vatanseverlik ve üstün bir cesaretle mücadelemizin daima dört yanında olmuş, bu mücadeleye çok geniş yardımda bulunmuşlardır. Askeri hareket icabı olarak ordumuz Eskişehir ve Eskişehir halkına bir fedakarlık yüklemek mecburiyetindeydi. Bu bütün millet için fedakarane bir hareket idi ve şehir halkı ona göğüs gerdi. Tebrik ederim. Gördüğüme göre halk aydın ve faaldir. Toprak verimlidir. Az zamanda zayiatı telafi ve fedakarlıklarla iftihar edecektir. Aynı zamanda İnönü Savaşı da bu topraklarda gerçekleştirmiştir. Gazi Mustafa Kemal İnönü'ye göndermiş olduğu telgrafta İnönü Savaşları'nda siz orada yalnız düşmanı değil bu milletin mahkus tarihini de yenmişsiniz, yendiniz diye tebriklerini arz etmişti. Aynı zamanda milli mücadele döneminin son gazisi Kırmızı Şeritli İstiklal Madalyası sahibi Yakup Satar Bey de Eskişehir'de yaşamış ve vefat etmiştir. Milli mücadele yıllarında Sivrihisar halkı para toplayarak uçak almış, şu anda Ankara yolunda bu uçağın bir prototipi de gözlemlenebilmektedir. Milletimizi bizi biz yapan değerler üzerinde birleşeceğimiz yerde maalesef insanımızı böldüler ve parçaladılar. Yavuz'un Anadolu'da yapmış olduğu kıyım maalesef halen günümüze kadar geldi. Haydar Başbey Ehl-i Beyt konferanslarıyla iki toplumda farklı bakan pencerelerden insanları bir araya getirdi ve onları siz kardeşsiniz diyerek bu toplumu bir araya getirdi. Ehl-i Beyt sevgisini de bu millete aşılamaya çalıştı. İkinci olarak milletimizin değerleriyle Cumhuriyeti koyan Gazi Kemal Atatürk üzerinden de bizi bölmeye ve parçalamaya çalıştılar. Bu da düşmanlarımızın ne kadar akıllı olduğunu gösteriyor. Çok dikkatli olmamız lazım. Atatürk hakkında e, dine uzak kişi olduğundan bahsettiler. Profesör Doktor Haydar Başbey Yeni Mesaj Gazetesi'nin on Ocak iki bin on üç tarihli tarihinde yap, yazmış olduğu Atatürk'e sahip çıkmak isimli başyazısında Yalıçık'taki Cami Kebir Mahallesi'ndeki camiye beş bin T L para göndererek kendi cebinden para harcayarak o camiyi yeniden imar ettiğini açıkladı. Ben üç defa o Cami Kebir Mahallesi'nde namaz kılmış olmama rağmen Atatürk tarafından yapıldığını bilmiyordum. Yıllardan beri Eskişehir'de yaşadığım halde, Eskişehir kitapları okuduğum halde bunu bilmiyordum. Bunu bize niye öğretmediniz? Bazıları da Atatürk'e din uzatırken bakın bir ayet-i kerime okumak istiyorum. Tövbe suresinde on sekizinci ayet. Allah mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren, Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar eder. İşte onların doğru yola bulanlarından olmalarından umulur açıklıyor. Atatürk'e dini uzatanlar da aynı yine Tevbe suresinde ne diyor biliyor musunuz? Dünya menfaati için kendilerini az bir pahaya satanlar. Avrupa Birliği raporlarında da Atatürk'ün resminin kamu kuruluşlarından silinmesini gündeme getirmişlerdi, hatırlıyorsunuz. Atatürk'ün resminin buradan inmesi demek, bu bayrağın buradan inmesi demek, bu bayrağın buradan inmesi demek, ezanın susması demek, bu milletin bölünmesi, parçalanması demek.
Bu millet boyunlara gelmeyecek. Avrupa Birliği'nin bu raporunu yazanlara ben sesleniyorum. Siz gidin kendi resmi dairelerinizdeki Churchill'in, De Gaulle'ün resmini gidin indirin. Türk siz artık gençliğinizi kaybettiniz. Yeraltı kaynaklarınız bitme tükenme noktasında. Bu milletin siz aklına ihtiyacınız var. Gidin bize akıl vereceğiniz, siz gelin biz de bu milletten akıl alın. Atatürk aynı zamanda mübadele gerçekleştirdi. Burada pek çok macir, muhacir kardeşlerimiz var. Eskişehir, Bursa, İstanbul bölgesinde. Ben de onlardan bir tanesiyim. İnsanımıza e, Haydar Başbey diyor ki siz bir milletsiniz. Lozan Antlaşması'nda da herkes e, azınlıklar dışarısında, azınlıklar dışında herkes birdir, eşittir. Bu vatanın has evladıdır, asıl evladıdır. Bunun dışında ne olursa olsun e, ırkı, ne olursa olsun cinsiyeti bu milletin asıl evlatlarıdır. Bu konuda da Atatürk bir ulus devlet oluşturarak milletimize armağan etmiştir. Başka bir yönden tekrar bizi bölmeye çalıştılar. Biliyorsunuz ki Maraş'ta ilk direniş başörtüsü üzerinden olmuştu. Fransız askerlerine karşı koyan Sütçü İmam'ın yaktığı kıvılcımla bu ateş başlamıştı. Düşmanı Anadolu'ya dar eden e, başörtüsü hassasiyetimiz maalesef bizi yıllarca da böldü, parçaladı. Milletin başında bulunan e, Reisi Cumhurluk yapmış, Anayasa Mahkemesi Başkanlığı yapmış kişiler dediler ki Çankaya'ya kimse başörtülü giremez, burası kamusal alandır. Şimdiye kadar hiçbir anayasa hukukçusu ve idare hukukçusunun ortaya koyamadığı görüşü Haydar Başbey durun dedi. Evet, Çankaya kamusal alandır ama oraya giden vatandaşlar kamu acı, kamu personeli değildir. Nasıl bir tapuda bir işlem yaparken tapular, hastanelerimiz, hatta halk otobüslerimiz, mahkemelerimiz tabii ki kamusal alanlardır. Ama bundan yararlanan kişiler vatandaştırlar, kamu hizmetlerinden yararlanan kişilerdir. Tabii ki kamu personelinin belirli bir kıyafeti olacaktır. O yüzden başörtüyle giren öğrencilerimizin de sonuna kadar kapılarının üniversitede açılması gerekir. Çünkü onlar kamu personeli değildir, kamu hizmetine yararlanan kişiler diyerek hukuki zeminde milletimizi bir araya getirdi, birleştirdi. Haydar Başbey bu milletin tutkalıdır. Haydar Başbey bu milletin harcıdır. Ben de milletimize uyanık olun diyorum. Ayrılmayalım, bir olalım. Yunus'un dediği gibi sevelim, sevilelim. Bu dünya kimseye kalmaz. Gelin canlar bir olalım. Ben fazla vaktinizi almadan modern çağ milli kahramanlarına hoş geldiniz diyorum ve sizleri Yeni Mesaj Okyanusu'nun sayfalarıyla baş başa bırakıyorum. Teşekkürlerimi arz ediyorum.